Aştığımızı zannettiğimiz ama aşamadığımız, aşamadığımız için de zaman zaman konuşmaktan nefret ettiğimiz ama benim konuşurken çok keyif aldığım başlıkları tartıştığım bu programda bu hafta overthink sendromunu konuşacağız. Yine benim düşüncelerim, araştırmalarım ve fikirlerim doğrultusunda neler konuşacağız biraz bakalım. Öncelikle overthink dediğimiz şey Türkçe'de aşırı düşünme, fazla düşünme sendromu olarak geçiyor. Başlıktan da anladığımız üzere <laughs> çok fazla düşünme eğilimi geçmiş, gelecek ve anı etkileyen negatif bir durumun özeti aslında. Overthink diye bahsettiğimiz konu çok popüler oldu şu dönemde ve popüler olmasının sebeplerinden bir tanesinin içinde bulunduğumuz sosyolojik konumla da alakası olduğunu düşünüyorum. Çünkü Türkiye'de son zamanlarda gerçekten psikolojik alana yönelik fazla bir ilgi var. Psikologlara fazla ilgi var, psikiyatristlere fazla ilgi var. Hatta çok satanlardaki kitapları incelediğimde yarısının mutlaka psikolojiyle, kişisel gelişimle alakalı olduğunu görüyorum. Bu da bence bizim şu an içinde bulunduğumuz süreçle çok alakalı bir konu. Ama bu konu hakkında konuşurken şunu fark ettim. Psikolojideki çoğu başlıklar aslında hep aşırılıktan sonra tanı olarak geçiyor. Yani bir şeye sahip olmamız ya da bir şey hakkında düşünmemiz değil de ona gerçekten de aşırı dozda haşır neşir olduğumuz zaman bizi sıkıntıya sokan bir konu oluyor. Aslında overthink de böyle. Her şeyin hayatta bir sınırı var ve bu sınırı aştıktan sonra o şey bize negatif tesir ediyor ve biz bunu bazen hiç fark etmiyoruz. Kendimde çok fazla gözlemliyorum bunu. Kaygı probleminde kendimin ne kadar kaygılı olduğunu fark etmediğim olmuştu. Aynı zamanda karanlık üçlü okuması yaparken ne kadar bu tarz şeylere maruz kaldığımı fark etmediğim olmuştu. Psikolojik şiddette de keza öyle. Overthink de aslında bence insanın içinde olan aslında bir nevi kaygı gibi ama dozu aştığı zaman negatif etkileyen bir başlık diye düşünüyorum.
Geçmişte yaşananları kafamızda sürekli düşünmek, tekrar tekrar oynatıp pişmanlık hissetmemiz, üzülmemiz ya da geleceğe yönelik karar verirken geçmişten beslenmemiz, aynı şeyleri 100 farklı senaryo şeklinde düşünmemiz de bir çeşit fazla düşünmek, overthink'ten geliyor. Ama overthink dediğimiz şey kaygı ve olumsuz düşüncelerle yaratılmış bir şey aslında. Çünkü pozitif etkiyle var olan bir şey değil, daha çok negatif etkiyle var olan bir şey ve hem geçmiş hem gelecek hakkında aşırı düşünmeyi anlatıyor bir noktada. Ama şunu söyleyebilirim ki overthink durumunda düşünme sürekli tekrar ettiği için düşünce gevişi olarak da tanımlanıyor. Yani belirli dönemlerde fazla düşündüğümüz ve zor karar verdiğimiz anlar oluyor. Hepimiz insanız ve başımıza bu tarz şeyler gelebiliyor. Ve biz bu dönemlerde daha kaygılı oluyoruz, daha stresli oluyoruz, daha yoğun düşünüyoruz. Ama bunun uzaması, yani bu sürecin artması bize zarar veriyor aslında. Ben bunu şey olarak da düşünüyorum. Okuduğumuz kitaplarda da çok fazla karşımıza çıkıyor olarak düşünüyorum. Çünkü overthink dediğimiz durum bence, benim fikrimce bir nevi takıntıyla da zaman zaman örtüşebiliyor. Ama bu durumu algılama şeklimiz bizim davranışlarımızı çok etkiliyor. Çünkü nasıl hissettiğimizi belirleyen en önemli şey aslında bizim bunu nasıl yorumladığımız. Bu yüzden de negatif düşünceleri tetikleyen şeyler aslında bizi overthink'e itiyor. Overthink'in belirtileri hakkında konuşacak olursak yine topladığım bazı başlıklar var. Sürekli geçmişi düşünmek, geçmişteki yaşanan kötü şeyleri düşünmek, geçmişteki pişmanlıkları düşünmek, geçmişteki insanları, olayları, anları ve bizde bunun bıraktığı etkiyi düşünmek. Bir nevi yeniden canlandırma demek istemiyorum ama ona yakın bir durum aslında. Gelecek hakkında kaygı duymak, gelecek hakkında her ayrıntıyı düşünmek, tasarlamak, aynı zamanda geleceğin bir nevi zihnimizde uzun versiyonlu bir kurgusunu yapmak. Uykusuzluk da bir belirtisi. Çünkü çok fazla düşünmek zihnin uykuya geçişini de engelleyen bir konu ve çok düşünmek bizi uykusuz bırakabiliyor. Bu da önemli bir detay. Önemli konularda karar verirken zorluk yaşamak, sıkışmak ve bunalmak. Yani önemli konularda ne yapacağımızı bilsek dahi ya da neyin doğru olduğunu fark etsek dahi zor karar vermek ve arada kalmak da bir overthink belirtisi.
Benim en ilgimi çeken maddelerden birisi de şu, kaygılandıran şeyler hakkında, bizim kaygılanmamızı sağlayan şeyler hakkında çözüm üretmek yerine bunların sebebi hakkında daha çok düşünmek. Bu hepimizin yaşadığı bir şey bence zaman zaman. Kendimden de örnek vermem gerekirse, geçmişe baktığımda geçmişteki şeyleri hiçbir zaman genellikle, yani aslında ikisini yan yana kullanmam doğru olmadı ama genellikle nasıl çözüm üretebilirimi düşünmediğimi ve sadece sebepleri düşündüğümü fark ediyorum. Bununla ilgili şöyle bir anım var, size ondan bahsedebilirim. Benim ilkokuldayken bir travmam olmuştu. <laughs> Böyle deyince de terapi odasında gibi hissediyor insan. İlkokuldayken bizim sınıfımızda problemli bir insan vardı. Ama gerçekten öyleydi. Hani bunun çocuk aklıyla karar verilmiş bir durum değil. Ve benim içinde bulunduğum bir grup içinde o kız çok saldırgan davranışlar sergiliyordu sınıfta ve huzur kaçıran bir öğrenciydi. Yaklaşık 7-8 yaşlarında falandık maksimum. Bir gün işte okulda ara verildi. Yemek, beslenme molası ve bizim sınıf öğretmenimiz dışarı çıktı. Bize de dedi ki yerinizde oturun kalın. Ama tabii ki bir öğretmen bunu dediği zaman bu yaş grubu asla buna uymuyor. Bütün sınıf işte tepişmeye başladı, koşmaya başladı, oyun oynamaya başladı. Ben de sınıf arkadaşımla işte sınıfın köşesinde böyle ayakta el oyunu oynuyoruz. İşte ellerimizi çarpıp böyle falan şeklinde bir küçük oyun oynuyoruz. Hareket etmiyoruz, köşedeyiz. Bu bahsettiğim kız eline bir pet şişe aldı ve pet şişenin içi dolu. Karşısındaki kıza fırlattı ve kız eğildi, pet şişe benim kafama geldi ve kafam yarıldı ve sınıfta hoca yok. Kötü bir anıydı benim için ve ben bu anıyı çok unutamadım açıkçası. 2 ay okula gitmedim. Alnıma dikiş atıldı. Dikişleri aldırmaya gittiğimde yolda tekrar ufak bir kaza geçirdim. Ayağım yarıldı bu sefer de. Başımdaki dikiş alındı, ayağım dikildi. Öğretmenimiz de biraz anlayışlı bir insandı. Anneme şey dedi. Bir süre gelmesin bence okula <laughs> falan dedi. <laughs> Şu an düşününce çok komik geliyor bir öğretmenin bunu demesi ama hani ne niyette dediğini anlayabiliyorum. Mesela ben bu anıyı hatırladığım zaman Hiç şey hatırlamıyorum. Bu anının zihnimde daha az meşgul etmesini nasıl sağlayabilirim? Pet şişe gördüğüm zaman bu anıyı nasıl hatırlamayabilirim? Bu anı gerçekten şu an hayatımı çok mu önemli etkiliyor? Hayır. Ama bunu zaman zaman neden hatırlamaktan kopamıyorum gibi düşüncelere dalmıyorum. Ama sürekli neden benim kafama geldi? Neden o kız eğildi? Neden o şişe benim kafamda durdu? Benim kafam neden yarıldı? Ben neden 2 ay okula gidemedim? Neden işte evde kaldım? Gibi şeyleri çok düşünüyorum ve hala bunu düşünüyorum. Hala buna bir çözüm bulabilmiş değilim. Bu da benim başıma gelmiş değişik bir anı. Aynı zamanda insanın kendini bloke etmesi de bir overthink belirtisi. Yani daha müdahale edici davranmaktan söz ediyorum. İnsanın zihnindeki düşünceleri negatif yöne çekmesi. Bir yerden haber bekliyorsak, haberin kötü olmayacağını tahmin etsek bile ya istediğim gibi olmazsa, neden kötü haber geleceğini düşünüyorum bilmiyorum ama o haber kötü gelecek. Bu haber zaten kötü gelecek, ben bunun farkındayım. Neden iyi gelsin ki gibi düşünceler ya da işte o insan yüzünden bu haber kötü gelecek, ben zaten biliyorum, kesin onun parmağı vardır gibi düşünceler bizi beklenmedik anlarda, beklenmedik zamanlarda panik atağa da sokabiliyor ve bu da yine bir overthink belirtisi. Utanmak da bir overthink belirtisi. Ben bunu görünce çok şaşırmıştım. Çünkü utandığımız anlarda sürekli düşünmek ya da utandığımız anları geçmişteki sürekli düşünmek, bu da overthink belirtisi olarak geçiyor. Utanmak bence çok göreceli bir kavram. Kimin neyden <laughs> utanacağı belli olmaz ya da geçmişte bizi ne utandırdığı çok tartışılır. Ama utancın insanlarda aşağı yukarı bir hissel karşılığı var ve geçmişte bunu anmak da bedenen, fizyolojik olarak da bize bir kas hafızasında dönüt verebiliyor. Bu yüzden hem şaşırdım hem de çok mantıklı buldum bu hamleyi. Zaman zaman aklımızdan geçen şöyle olsaydı, böyle olsaydı, keşke böyle yapsaydım düşünceleri de çok önemli bir overthink belirtisi. Zaten insanların çoğunluğu bu düşüncelerden muzdarip. Bence bu en sık rastlanan maddelerden birisi. Çevremizde de çok görüyoruzdur. Keşke böyle yapmasaydım ya. Neden bunu yaptın? Ama hani onu yaptık, o bitti, o geçmişte kaldı ama hala durup keşke yapmasaydım, ben bunu yapmamam gerektiğini biliyordum gibi düşünceler de overthink belirtisi olarak geçiyor. Peki biz overthink ile nasıl baş edebiliriz?
Bence kendimizi kabul etmek baş edebilme yollarından bir tanesi. Bunu okumadan önce de çok düşünüyordum. Kendi üzerimden, kendi verdiğim kararlar ve davranışlar üzerinden. Kendimizi ve bize bırakılan, bizim sahip olduğumuz kusurları kabul etmek bence iyi başa çıkma yöntemlerinden birisi. Çünkü kendimizi olduğumuz gibi kabul ettiğimiz zaman aslında gerçekten de mükemmel olmak zorunda olmadığımızı da fark ediyoruz. Ve mükemmellik dediğimiz başlık çok geniş bir başlık ve ben bundan çok muzdarip bir insanım. Bu yüzden de kendimizi ve kusurlarımızı olduğumuz gibi kabul etmek çok zor, bunu biliyorum. Ama bununla birlikte yaşamaya başlamak ya da bunu hayatımıza değdirmek bizim için önemli bir konu. Daha esnek yaklaşmak için zihnimizi esnettiğimiz anda gerçekten zihnimizde çok farklı pencereler açılıyor ve bu bizi bile şaşırtabiliyor. Ben bundan çok keyif alan bir insanım. Ne kadar esnemekte zorlansam da. Bu yüzden mükemmel olmadığımızı fark etmek ve mükemmel olmak zorunda olmamayı düşünmek de bizim için farklı bir bakış olabilir. İyi hissettiğimiz şeyleri yapmak aşırı düşünmemizi engelleyebilecek davranışlardan birisi. Çünkü insanın bedensel ve zihnen aktif olması da onu düşünmekten alıkoyuyor. Ben bunu kendimde de çok gözlemliyorum. Resim yapmayı çok severim. Daha çok soyut çalışmalar yapıyorum ve bazen zihnim çok yoğun çalışıyor. Bunu hissediyorum. Bir ağırlık hissediyorum. Başıma ağrı giriyor. Sürekli kendime nefret ettiğim şeyleri düşünürken buluyorum. Ve o sırada hemen boya alıyorum elime. Varsa akrilik, yoksa kuru boya, pastel boya, bir şeyler karalamaya başlıyorum. Bu bana iyi gelen yöntemlerden birisi. Bu başka insanlarda yüzmek olabilir, yürümek olabilir, müzik dinlemek olabilir, dans etmek olabilir. Ama spor yapmak ayrı bir madde olarak da gerçekten buna iyi gelen bir şey. Ben bu konuda çok iyi değilim. O yüzden sadece bu maddeyi söyleyip geçeceğim. <laughs> Nefes egzersizleri, meditasyon gibi durumlarda overthink'e iyi gelecek konular. Zaten meditasyon yapmak bence bir noktada mükemmelliyetçilikle de bağlantılı bir şey. İnsan meditasyon yaparken kendiyle daha yakın bir bağ kuruyor bence ve bu bir noktada da gerçekten kendimizi kabul etmemizde de iyi etki sağlayan bir şey.
Çok fazla düşündüğümüz konuları gözden geçirmemiz de bize yardımcı olabilecek şeylerden birisi. Yani negatif olan yanlardan ziyade pozitif olan yanları değerlendirmek. Psikoloğumla bir keresinde konuşurken çok kaygılı olduğum bir olay vardı hayatımda ve ben ona bundan bahsederken bana şey demişti, hiç unutmuyorum. Peki sence bu neden böyle? Neden sence bu negatif? Neden pozitif yanını görmüyorsun? Ve bana şey demişti, eline bir kağıt kalem al, pozitif yanlarını yaz, negatif yanlarını yaz, bak bakalım hangisi fazla çıkacak ve pozitif yanlar daha fazla çıkmıştı ve ben bunu hiç fark etmemiştim o söyleyene kadar. O yüzden böyle durumlarda bunlar da bize iyi gelebilir olarak düşünüyorum. Ama bunlarla başa çıkamadığımızı düşündüğümüz noktalarda psikolojik destek almak bizim için en iyisi. Çünkü psikoterapi diye bir gerçek var ve insan her zaman kendine yetemeyebiliyor. Ama böyle konularda da bir noktada yalnız olmadığımızı fark etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bizim gibi olan çok insan var. Geçmişte utandığı konuları düşünüp kendi canını sıkan çok insan var. Keşke diyen çok insan var. Hatta keşke dediği için yaşadığı andan zevk almayan ve hayatından pişmanlık duyan insanlar çok fazla var. O yüzden bir noktada da yalnız olmadığımızı fark etmek ve o an bize en iyi gelecek şeylere yönelmek hem bedenimize hem de ruhumuza iyi gelecektir diye düşünüyorum.